Uras abi izleyelim.
Bugün vidadan bildiğiniz her şeyi parçalayabilen bir mini top yapacağım ve her şeyin içinden geçeceğim.
Vidadan.
Evet, bugün bir top yapacağız. Korsan topu, Osmanlı topu ama minicik, şu kadar olacak ve attı mı da gidecek Kamil.
Tabii.
Parçalayacağız yani. Minik bilyeler aldık şu kadar. 6 milim. Bu vidayı, sonsuz vida var burada, aşağı doğru gidiyor.
Dayanız.
Önce tornaya uygun hale getireceğim. Torna tezgahım olmadığı için de başka bir yöntem deneyeceğim. O yüzden şu ön tarafı böyle bir inceltmem lazım. Matkaba girebilir şekle girmesi lazım. Bak Kamil nasıl? Yazıyı doğru yere yaptık. Doğru dönüyor. Türkiye'de ne kadar demirci varsa beni takip ediyor Kamil.
Sağ olsunlar.
Yani YouTube kullanan ne kadar demirci varsa beni takip ediyor. Çok güzel. Çok usta değilim. Hiçbir zaman usta olduğumu söylemedim zaten. Ama ustalar müthiş yorumlar yapıyor. Öğreniyoruz. Bugün de öğrendiklerimizle yola çıkıyoruz. Şimdi şunu bir incelteceğim.
En güzeli zaten.
Şimdi şunu şu yanlardan kesmem lazım. Acaba öyle kesilecek mi? Kamil oldu be.
Vallahi gayet tertemiz, köşeli gözüküyor.
Evet, şimdi bunu şöyle bir keseceğim Kamil.
Harbi tertemiz.
Topumuz ne kadar olsun? Şu kadar olsun mu? Hı?
Kafi mi? Yeter mi? Yeter dediğin yerde kes gitsin abi.
Ya küçük olması lazım yani sonuçta.
Aynen.
İlk aşama tamam. Şurayı matkaba takacağız dönmesi için. Buraya da delik açacağız. Onu da tezgah matkapta yapacağız şimdi. Arkadaşlar bilye bunun içine girmesi gerekiyor. 6 milimlik bir bilye bu. O yüzden çeşitli matkap uçlarıyla önce inceyle yapacağım. Sonra kalınla devam edeceğim. Ve tam bu bilye içine girdiği noktada işimiz bitmiş olacak. Çelikte şey gerekiyor da Kamil'im. İnceden daha sağlam oluyor, yoksa kırılabiliyor uç.
O döktüğü sıvı ne? Acaba?
Ne diyorsun Kamil?
Abi gayet iyi oldu ya.
Şuraya kadar falan girdi.
Daha daha girecek mi?
Girsin mi?
Bence bir 2-3 kere gitsin gelsin.
Bence tamam.
Hı?
Şu an artık içindeki deliği kusursuz hale getirmeye çalışıyorum Kamil'im. Atıyorum içine Kamil.
At abi.
Olacak mı bakalım?
Bence girer.
Aha.
Aa.
Bir boy büyük lazım.
Aa, girmedi lan.
Ne diyorsun Kamil, bu sefer olacak mı?
Bence olacak.
Olur.
Gitti.
Gitti. Çıkacak mı? Evet abi.
Ama kusursuz mu gidiyor?
Vay be. Bu bitti. Şimdi buna bir delik açacağız. Fitil deliği. Derinliğini ölçelim. Şu kadar bir derinliğimiz var arkadaşlar. Şuraya açabiliriz deliği. Şimdi bunu topa dönüştüreceğiz. Şimdi arkadaşlar prototipi burada görüyorsunuz. Şöyle bir yaptık. Bu prototipin içine kibrit şeylerini koyuyoruz Kamil.
Daha önce defalarca yaptığımız gibi.
Yaptığımız gibi. Ama bunların hiçbir yere hapsetmemiştik. Basıncı onlar oluşturacak. Ondan sonra Kamil'im güllemizi içine koyuyoruz. Biraz bastırıyoruz. Sonra minik bir kağıt peçete alıyorum. İçine kapatacağım şeyin, hani biraz daha hava sıkışsın diye içine. Bir fitil şuraya giriyor ve ateşliyoruz.
Hmm.
Hazır mısın?
Bom.
Niye olmadı?
Bekliyoruz. <laughs>
Hiçbir şey yanmadı ama. İkinci deneme. Bu sefer olacak. İçini temizledim.
Basınç mı olmadı acaba? Bildiğin top yaptı lan.
Oo. Oldu. Attı lan.
Attı vallahi, ben hiç beklemiyordum.
Hasar var mı? Çok hasarlık bir şey yapmadı. Yok. Tamam. Devam edelim. Bu işi yapacağız. Bu daha da güçlü ateş edeceğiz. Merak etmeyin. Evet. Şöyle bir torna yaptık kendimize Kamil. Gördün mü? Sekerse ölüm garantili.
Bizi tornasız bıraktılar abi.
Vallahi bir tornamız olaydı daha güzel olurdu. Nasıl yapacağız? Bak bu biraz yalpalıyor. Bu yalpalanmayı zımparayla yok edeceğiz. Bu böyle dönerken canavarla zımparalayacağım bunu. Böylece her yeri eşit ölçüde. Torna mantığı.
Hmm.
Haydi bismillah.
Güzel düşünmüş.
Oluyor lan. Baksana.
Evet, bayağı götürmüş. Sen onu boydan boya komple yapacaksın değil mi?
Şuraya kadar.
Bak ölüm garantili işte.
Çabuk ol.
Niye böyle oldu?
Şey bıraktı kendini de ondan.
Çok sakat ya.
Çok. Bayağı güzel şekil veriyoruz ha. Ben bu kadar beklemiyordum, yalan söylemeyeyim.
Çok güzel gözüküyor şu an.
Evet. Şu kısmı biraz incelteceğiz. Hani topun böyle ince gelir, kalınlaşır ya.
Evet.
Şuralara giremiyoruz abi. Bunu ben peki mengeneye taksam, elle böyle bızıt bızıt yapsam bu dakikadan sonra.
İstersen biraz daha al son pürüzleri. Biraz daha geç üstüne.
Eşit olmuyor. Yamuk dönüyor ya. Hayatımda da ilk kez torna yaptığım için.
Bildiğin heykeltıraş gibi bir şey yapıyorsun.
Evet evet. İşi bayağı kolaylaştırdık bence ya. Bak şu eğimi güzel verdim. Bayağı heykeltıraşlık yapıyoruz şu an. Metal heykeltıraşlığı.
Şey yorumlarına da hasta oluyorum.
Abime yakışır.
Yani Kung Lao şapkası yaptık ya. Abi diyor onu lazer kesimdeki, ulan o zaman ne anlamı var?
El emeği göz nuru.
Aynen öyle. Ya Türkiye'de hala bu craft işinin olayı çözülemedi. Birçok insan tarafından izleyici nezdinde.
Evet, keyif olduğu anlaşılamadı daha.
Evet.
Oğlum bildiğin topa benzemeye başladı yani.
Şimdi arkadaşlar görüyoruz. Top oluştu. Bunu ben birazdan daha kusursuz bir hale getireceğim. Ama şurasından artık kurtulmam gerekiyor. Çünkü arkasını yuvarlaklaştıracağız ya. Keselim gitsin. Kamil'im nasıl? Güzel mi boyutu?
Evet abi, kesince böyle daha bir topa benzedi.
Evet. Şimdi bunun arkasını yuvarlaklaştıralım. Şu üstündeki kaba izleri yok edelim. Evet. Nasıl makine Kamil'im?
Tertibat güzel.
Minik bir bıçak bileme cihazı taşlama motoruyla çalışıyor. Şimdi bunu daha da yuvarlak hale getireceğim. Şimdi daha da incelteceğim ve hani üstü yamuk ya biraz. Onları zımparada halledeceğim.
Bu havlu da çizmesin diye mi abi?
Evet abi, çizmesin ve ezmesin diye aslında. Çünkü bu çelik değil. Çelik olmayınca zımpara kanka izel taş görüyorsun. Büker yani. Şimdi de zımparatör bana bu zımparaları gönderdi. Sağ olsun, zımpara olayını onlarla hallediyoruz. Aşağıya hem İzeltaş'ın hem de zımparatörün linkini koyuyorum. Şimdi şu şekil Kamil, görüyor musun?
Evet abi, gıcır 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 gıcır.
Evet, aynen öyle. Ya sana bir şey söyleyeyim mi Kamil? Bence biz bunu parlatmayalım.
Böyle savaşa girmiş çıkmış gibi mi olsun?
Evet evet, baksana çok güzel o gözükmedi mi?
Bence de.
Evet, dokulu gözüküyor.
Böyle daha güzel olur yani.
Bu parlatılmaz.
Bundan anahtarlık da olur.
Diyelim Serkan amcan, kızdın Serkan amcana. Hemen anahtarı çıkartıp bunu ateş edeceksin.
Tüf tüf gibi böyle. Ama cebinde barut olması lazım.
Evet ama kibrit çöpü falan yapacağız ya, o da olur. <laughs>
Bizim gibi deli olman lazım ki kibrit çöpünü sürekli ezesin yani.
Evet, ezesin. <laughs> Var hem de ne video var ya.
Var öyle videolarımız. Burada abone ol yazdık.
Değil mi? Aa doğru. Büyük büyük kibrit çöpü yapmıştık.
Buraya. Hı hı.
Asıl o 40.000 kibriti ezdiğimiz.
Evet.
Sen zaten ondan sonra askere gittin.
Evet, o videodan sonra ben askere gitme kararı aldım.
Yetti o. <laughs> Aynen.
Askerde daha rahattım.
14 gün sürmüştü o video. Bence gayet iyi şu an Kamil.
Bence de. Askerlik konusu açılmışken Serkan abi askerde sananlar var.
Hı. Askerde mi?
Yorumlara yazmışlar.
Serkan askere gideli 20 sene oldu ya.
Seko askerde galiba diye.
Ya Seko gelemiyor. Seko'nun hani başka işler yapıyoruz arkadaşlar. Seko onlarla ilgileniyor. Yoksa 30 yıldır beraberiz biz Seko'yla.
Bu abim ya.
Çok hoşuma gitti benim şu kullanılmışlık hissi, çok hoşuma gitti.
Oğlum bildiğin top oldu lan bu.
Evet abi çok güzel gözüküyor bu arada.
İnce, belli. He?
Tesiri nasıl olacak acaba?
Onu merak ediyorum, onu göreceğiz. Bence bu tamamdır ya. İnşallah ateş de etti mi? Biraz açacağım başka bir aletle. Onu yapalım. Geldik atölyemize. Şimdi topumuzun en azından üst kısmı hazır. Buna uygun böyle bir alt tekerlek falan yapmamız gerekiyor. Neyse şu tekerleği yapıyorum. Osuruk gibi koktu lan. Tekerleklerimiz tamam Kamil'im. Bunu böyle ayakta tutacak bir şey yapmamız gerekiyor. Tekerlekler hafif aşağıda dursa buna göre bir şey çizelim. Böyle devam edecek bir malzeme yapacağız. Görüyor musun Kamil? Onu keseyim şimdi. Hadi bakalım. Şöyle olacak. Güzel duruyor mu?
Vay.
Şimdi biraz daha bunu toparlayacağım. Şu arayı delmem lazım ki yani şuraya şöyle otursun.
Oğlum bayağı top oldu işte.
Ondan sonra zımpara olur, E olur, o olur, bu olur.
Zımpara mı?
Şimdi şu kısmı biraz şunla boşaltacağım ki bu böyle otursun, kaymasın, gitmesin bir yere.
Ha, el matkabıyla gireceksin.
Aynen öyle, gravür falan.
Abi ben şunlarla uğraşmak istiyorum ya.
Evet işte böyle olacak. Ne diyorsun?
Bunların yayınını yapacaksın, yayınını.
Bak görünüş şakasız söylüyorum 10 numara.
Daha ne olsun? Yine anamızın ağladığı bir video. Vücudumda metal tozunun girmediği gözenek kalmadı.
Bak çok güzel. Bu var ya, bu açıdan mükemmel gözüküyor.
Harbi mi?
Evet.
Şimdi bir de tekerleği tam böyle pirinçle kapatalım. Şurayı deleceğim. Pirinç çubuğu geçireceğim. Tekerlekleri bir şekilde ona sabitleyeceğim. Bitecek ondan sonra.
Ondan sonra bam güm.
Ondan sonra ateşe hazırız. Ya Kamil, tek başıma bu tekerleği yapayım derken arkadaşlar şapka yaptık, mızrak yaptık, kılıç yaptık, bıçak yaptık, her şeyi yaptık. Şu tekerleği yaparken elimi kestim, elime bu girdi ya.
Neresi abi? Avcun mu?
Ha, bir de Zeynep böyle çiçekli bant taktı. Baya kan revan oldu ortalık yani.
Geçmiş olsun.
Neyse.
İş kazası oldu.
Hayır, canım acımaz biliyorsun kolay kolay da sinirlendim ya, neler yaptık bugüne kadar hiçbir şey olmadı.
Geçmiş olsun.
İlk kadar tekerlekle uğraşırken oldu Kamil. Neyse şimdi tekerlekler tam yuvarlak değil arkadaşlar. Onu da şöyle basit bir torna mantığında yapacağım. Vay be, bayağı yüz yuvarlak oluyor Kamil. İşe yarıyor. Ya abi insanın atölyesi olması harika bir şey Kamil. Gerçekten. Ne istesek var lan. Maşallah. Ama bir CNC'miz yok. Bir tornamız yok. Hani belki yapıyorlar öyle kendi markasını tanıtmak isteyen arkadaşlar.
Reklam olmak isteyen olabilir yani diyor.
Tamam oldu bu abi. Bu yüz yuvarlak şu an, ben sana söyleyeyim.
Sponsor olmak isteyen.
İyi durumda yani.
Çok temiz gözüküyor.
Evet, şimdi bunu yapacağız. Kanka bu videoyu yaparken neyi anladım biliyor musun Kamil? Küçük iş yapmak zor.
Çok. Kaba iş her zaman daha iyi.
Evet yani hani kılıçlar, kalkanlar falan filan yapabiliyoruz. Ama küçük işte yani tamam yine becerdik ama bence öbür şeyde daha iyiyiz.
Mesela biz maket yapabilir miyiz acaba?
Ben çocuktum Kamil.
İncikli cimcik.
500'lük yapboz aldım. Kamil beni afaganlar bastı Kamil. Artık kalmış son 20-30 parça. Manyadım. Bir koydum kanka şeye, puzzle'a, puzzle havada dolabı üstüne yıktım Ergeniz. Oldu. Bak bir yalpalama var mı? Baksana. Şu an iki tane yüz yuvarlak tekerleğimiz var. Bu videoda da hem ahşap tornası yaptık hem de metal tornası yaptık.
Tertemiz oldu, tertemiz.
İşin enteresan tarafını söyleyeyim mi Kamil? Bizim torna cihazımız yok. Şimdi arkadaşlar bunu bir tekerleğe çevirmemiz gerekiyor. Şu an sadece bir yuvarlak var elimizde. Kamil nasıl olmuş?
Oh mis gibi.
Gayet iyi gözüküyor. Bu kuruyana kadar şunu buna yapıştıralım. Delik de ortaya gelsin. Evet. Tekerlekle mekerlekle önde durması lazım. 5 dakikada bu kuruyacak. Ondan sonra artık ateş kısmı Kamil.
Evet. En heyecanlı kısım.
Evet. Evet Kamil'im, bu sabitlendi. Şimdi tekerleklerimizi takalım.
Bakalım. Bu bildiğin top oldu lan.
Güzel gözüküyor ya. Gerçekten olmuş gibi yani.
İlerliyor yani bak. Şimdi gidip bir şeyler patlatmaya çalışalım.
Yani biraz böyle dönse de kendi etrafında da tekerlek bu.
Dın dın.
Vay be.
Geldi. O geldi. Şimdi hazırlayalım kibrit tozumuzu, güllemizi, ateşimizi edelim mi Kamil?
Ver coşkuyu abi.
Dışarıda güzel duruyor ama.
Aynen. Bak çok havalı durdu ahşabın üstünde.
Değil mi? Harbi mi? Hadi bakalım. Hazır mıyız? Ateş ediyorum.
Bu ne lan?
Oha.
Allah Allah.
Yanlışlıkla çakmak yapmışlar.
Bir yandı, bir alevli malevli oldu Kamil.
Bu çok yorgun mermi oldu abi.
Evet. Evet, sistem hazır. Argemizi yaptık. İçine keçe tıktık. Baya böyle zorlayarak soktum yani keçeyi ki. Oğlum yerli silah yapıyoruz. Amerikalılar bize madik atmasın. Ne bileyim helikopter falan.
<laughs> Ezber basıyor değil mi?
Neyse. Kibrit tozu, keçe, tapa ve ucunda da top mermisi. Hadi bakalım inşallah bu havaya uçmaz Kamil.
İnşallah. <laughs>
Toptan başka her şey uçabilir havaya diye düşünüyorum.
Var ya.
Yakıyorum.
Yak abi.
Haydi bismillah. Önce bir beyaz kağıda karşı. Kaç!
Ne oldu lan?
Önüne attı ya. Ha, şuraya attı.
Oraya mı geldi?
Evet bak tam buraya.
Biraz daha güçlendirmemiz gerek.
Evet, biraz daha güçlendireceğiz. Şimdi arkadaşım, komşum Ata'dan makine mühendisi adam, Trabzonlu, anlar bu işlerden Kamil. Biraz daha değiştirdik sistemi. Tapa sistemini değiştirdik içinde. Bir de fitili shift katladık ki buradan hava çıkmasın. Yapıyorum.
Evet, mantıklı bir şey.
Oha Kamil. Oğlum çok fena deldi lan.
Üstün Türk teknolojisi.
Vay be. Fatih topu biliyorsun. Havanı Fatih Sultan Mehmet buluyor. Sonra ona havan ismini koyuyorlar. Aslında onun adı Fatih topu. Güzel oldu. Yani bu kadar beklememiştim. Yalan yok. Şimdi bir sonraki kademeye geçelim mi? Daha sert bir şey patlatalım.
Geçelim bence artık.
Evet, şimdi yumurta. Fakat şimdi artık o kibrit tozu daha fazla işimizi görmeyecekti. Tolga Bahar bize fişeği kesip kendi içinden fişeğinden barut verdi. Onunla patlatacağım. Allah!
Oha! Oha oha.
Oğlum GoPro bile isyan etti ya.
Yalnız etki mükemmel.
Barut işte. Yani barut sıkıntılı bir malzeme ya Kamil. Tüfenk icat olundu, mertlik bozuldu demiş Osmanlı. Bayağı patladı. Ya işte arkadaşlar barut gerçekten çok acayip bir malzeme.
Doğru demiş.
Yani ne kadar güçlü. Bir de tapasını da güzel yaptık bu sefer. Bakalım şimdi bardaktı işte, alüminyum kutuyu merak ediyorum. Delebilecek miyiz? Yumurta kağıt kolay.
Deler bence. Yok eder.
Şimdi geldik teneke kutuya. Çok başarılı oldu çünkü barut kullandık. Bu kadar basit. Şimdi bakın şunu göstereyim size. Bu mermiyi kullanacağım. Artık o bilyeden çıktık. Bu saçma mermisi. Paraşütlü mermi. Bütün havayı buradan aldığı için çok daha hızlı gidecek. Bunu deleceğiz eminim. Bunu kullandık zaten. İçinde var. Size örnek olarak gösteriyorum. Şuradan falan parçalanması lazım. Çok heyecanlı.
Oha.
Oo!
Yardı oğlum, yardı.
Oo!
Abi ne diyorsun?
<laughs> Abi ortalık battı.
Bayağı deldi oğlum ortalığı. Çok fena oldu.
Oğlum ne delmesi?
Mermi nerede? Ha bak tapa burada.
Yarmış abi, yarmış.
Tabii mermi.
Sekip oraya mı gitti?
Ha çıkmış. Çıktıysa nereden bulacağım ben onu? Bayağı patlattı. Üf diyorum yani. Üf diyorum size. Oğlum bunu şey yapalım biz. İmha edelim Kamil. Yani saçma atan bir silah haline dönüştürdük. Ama fena değil. İyi, korktum ben ya. Başka bir şey yapmasak mı? Düşüneceğim. Şimdi kibrit tozuyla arkadaşlar kağıdı delebildik. Onda sıkıntı yok. Ama kağıdı çok zor deldik. Yani tapa modelleri denedik. 3-4. Denemede ancak delebildik.
Abi bunu delmez gibi ya.
Ondan sonra barut kullandık. Barutu kullandıktan sonra yine tapa modelini değiştirdik içinde ve paraşütlü saçma mermisi kullandık. Şimdi bunda da kullanacağız. Artık en son böyle bir sert bir şey. Yani bunun sınırı ne? Bunu delebilecek miyiz? Bunun üstünde biraz beton var.
Bu delemez.
Arkası da bayağı kalın bir alüminyum. Patlatıyoruz bakalım. Biraz çekileceğim. Çünkü buradan sekip böyle falan gidecek. Şöyle bir yerlere gidecek. Sakata gelmeyelim. Hemen kaçacağım buradan.
Ya bu delemez bunu.
Hatta şöyle yapayım.
Delemez.
Haydi bismillah.
Düşünsene deliyor. Oha. O ne lan? Oğlum yamultmuş lan. Çeliği yamultmuş. Artık bu çelik mi alüminyum mu? Yamultmuş yamultmuş.
Ne oldu?
Boyalar gitti, boyalar.
<laughs> Harbiden sıva gitti. Çok acayip. Tabi bu vidalı olduğu için dengesi kayıyor. Oo, çok güzel görüntü olmuş ya. Ha bak hala yanıyor bak. Şurada göstereyim mi? İçine koyduğumuz pamuk birkaç tapa koyuyoruz. Onlardan bir tanesi hala yanıyor. Yani ateş etmediğimizi sanan olursa bizde yanlış olmaz. Neyse, video bitti. Evde denemeyin. İzlediğiniz için teşekkürler.
Sağ ol abi.